Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Forza videosuna hoş geldiniz. Bugün Forza'da sizlerle beraber çark videosu çekeceğiz. Bakalım çarktan nasıl arabalar çıkartacağız. Bugün süper şans çarkını deneyeceğiz ve kaç tane var? Tam olarak 9 milyon 771 bin paramız var arkadaşlar. Bakalım kaç tane çarkımız varmış. 71 tane çarkımız varmış. Bugün deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler gelecekmiş. Oh, 175 geldi. Nissan Titan geldi. Çok güzel bir araba daha geldi. Hemen şimdi şarkımızı deniyoruz arkadaşlar. Neler denk gelecek bugün? Bugün yıkacağız, yıkacağız. Paranın içinden geçeceğiz. Evet, Mercedes denk geldi. Bakalım neler neler çıkacak arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler çıkar. 200 bin çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. 200 bin denk gelmesi. 100, ah be, 125 bin denk gel be ya. 100 bin, 200 bin denk geldi. Çok güzel, çok güzel gidiyoruz şimdi. Evet. Kıyafet, kıyafet, beni çok sıkıyorsun kıyafet. Ah be. 45, 45, 125, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Oo, BMW i8 süper. Muhteşem araba denk geldi abi. Güzel. Evet, 25.000. 175, 125 süper arabalar, paralar akıyor bu gece, akıyor bu gece, maşallah akıyor. 40.000, RSR 8000. Abi yukarıdaki arabadan gelseymiş güzel olurmuş ama ha. Yukarıdaki arabayı beklerdim gerçekten. Biraz kamerayı kaydırsam güzel olur abi. Kamerayı biraz kaydıralım şöyle, güzel olur abi. Yoksa kendimi görüyorum da. Tekrar çevirelim. Hadi ya, hadi ya. Ben şuradaki Mercedes istiyorum abi. Sürmeyi çok istiyorum onu. Olmadı satın alırız. Para akıyor abi bu gece. Para akıyor ya. Olmadı satın alırız baba ya. Şimdi tekrar çeviriyoruz. 200 bin. 200 bin, 175 binden gelseydi ne olacaktı ya? Of. Daha güzel arabalar denk gelecek diye düşünüyorum. O 250 bin, 40 bin muhteşem abi, muhteşem, muhteşem. Bu gece akıyor.
Bu gece akıyor abi. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. 52 tane çarkımız daha var. Hiç sorun değil. Güzel bir şeyler denk gelse güzel olurdu. Hiç sorun değil, hiç sıkıntı yok. Vay, şu araba yıkım eteği güzel, takviyesi güzel arkadaşlar. Onu da aldık, güzel. 35 binlikten aldık. O Land Rover'da almışız. Güzel güzel. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Bu gece akacağız abi. Akmaksa da sıkıntı yok abi. Paralar gelsin, araba alırız zaten. Oh, bu güzel. Güzel güzel. Oo, McLaren çıktı arkadaşlar. P1. Valhalla konsepti çıktı. Bakacağız ya, güzel arabalar çıkıyor abi. Satarız oğlum, hadi parasını alırız oradan. Hiç sorun değil. Aa, abi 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 arabaya bak. Mükemmel bir araba çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Fiyatına bir bakacağız. Ama durun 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 durun, şansımızı hiç bozmayalım. Devam edelim. Devam edelim. Güzel bir araba aldık oradan. Bayağı mükemmel bir araba aldık. Fiyatı bence pahalıdır o arabanın. Satarız. Olmadı yeriz abi. Güzel bir araba çıktı. Oo, paraya bak sen, akıyor bu gece maşallah. Akıyor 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 akıyor. Bu ne oğlum, elbise Allah Allah, içimiz dışımız elbise oldu ya. Verme bana elbise abi. Oo, 175 bin, 50 bin yazar kasa gelmiş bize. Yazar kasayı ne yapayım abi? Ah be 250 bin, ah be 250 bin, ah be. Kaçma oğlum lan. Benden kaçma, gel seni. Güzel olurdu, kaçtı benden be. Oo, Ford'u görüyor musun? Baya güzel abi, süreceğim onu. Onu süreceğim. Supra Berez çıktı. Güzel güzel, 250 bin de çıktı abi. Fena para değil, çok güzel para bence. Efsane para abi. 200 bin, 400 bin, wow. Efsane paralar dönüyor. Bu gece akıyor abi. Vallahi akıyor bu gece. Vallahi bu gece akıyor abi. Vallahi akıyor bu gece arkadaşlar. Süper paralar dönüyor arkadaşlar yani. Oy olan çıkacaktı var ya. Gene satacaktım seni bu sefer. Çıkmadı. Ama bir daha çıkacağını düşünüyorum. 175 bin, 100 bin. Çok ya abi, akıyor bu gece ya. Akıyor ya maşallah. Gözlük mözlük bir şey olmaz. Hepsini al getir getir. Bir şey olmaz.
Güzel güzel güzel. Hiçbir şey hayır demem. Hepsi gel envantere, gel envantere, gel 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 gel. Mini Cooper güzel güzel. Mini Cooper'ımın olmasını isterdim vallahi. Güzel arabalar. O. O 100 bin, 175 bin, tamam, neredeyse 200, 225 falan var. Süper. Hadi be bebeğim. Seni kaçırdım mı? Ah be. Kaçırdım onu ya. Güzelim ya. Güzel güzel. Abi bir dakika, çarka bir şeyler oldu. Bak 15 milyon paramız olmuş, çok güzel. Çarka bir şeyler oldu. Bir oradan bir gidelim. Araçlarıma bir bakayım. Araçlarıma bir bakayım. O son çıkardığım araba ne kadardı? Hemen bir bakayım. Az önce bir araba çıkardık ya. Şunu da çıkarmıştık abi. 500 bin. Çok güzel. Nerede bir tane daha vardı? Mercedes vardı bir tane ya. Nerede o Mercedes? Hah, burada. Abi fiyatına bak. Abi 2 milyon 250 binlik araba çıkardık az önce. Baksanıza şunu çıkardık. Efsane abi ya. Efsane ya. Tıpkı bindim yemin ediyorum. Bak şunu çıkardık arkadaşlar, görüyorsunuz. Oğlum yürü git lan. Az önce bunu çıkardık arkadaşlar, görüyorsunuz. Oğlum yürü git lan. Neyse bunu süreriz lan. Dur dur, paramparça ettik. Bırakmadı ki sürelim. Süreriz. Şimdi bir çarka bir bak, tekrar bakalım. Çark bittiği zaman şunu düz bir yolda süreriz. Bir bakayım. Burada bir tane varmış, bunu çevirin bakayım ne gelecek. Hadi bir araba ya da bir para. O 125 bin akıyor bu gece maşallah. Akıyor akıyor. Akıyor abi bu gece vallahi akıyor. Vallahi akıyor. Ben bunu tekrar buraya bir geleyim. Oh oh, çok güzel çok güzel. Akıyor bu gece maşallah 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 maşallah. Oh oh, güzel güzel. Oh, çoraplarım yoktu. Çorap oldu, iyi oldu abi. Çoraplarım yoktu. Ne diyor bu araçta ne yapmak istersin? Sana ne? Ha, araç zaten varmış. Sat abi o zaman. Araç varsa sat abi.
Araç varsa sat abi tabi, para gelsin kurban. 200 bin, 175 bin kurban olurum paracıklara. Para gelsin, para para. Oo, Mercedes, bayılırım Mercedes'e, bayılırım. Mercedes severik baba. Ay McLaren gitti. Ferrari gitti. Ay babam. Ay oğlum Mercedes sen denk gel. Ben burada öldürürüm. Kendimi keserim. Derken kesemedik. <laughs> Abi bize de hiçbir şey denk gelmez ki abi. TikTok çıktı mesela, TikTok'a giriyorsun, orada çocuklar var. Yani çocuklar varken hani böyle dileniyor adamlar. Hani adamlar ele, çocuklar ele ayağı tutuyor. Yani çocuk, yani bildiğiniz çocuk. Kendimi keserim lan, şu kadar bir şey gelse kendimi atlarım lan. Lan işte ben kendimi keseceğim lan. Güzel arabaya bak. Mükemmel araba abi. Mükemmel araba. Baya güzel, sevindim abi ya. Ben arabalara bayılıyorum abi. Şimdi baya güzel arabalara denk geldik. Harbiden mükemmel. Bugün baya baya güzel arabalara denk geldik arkadaşlar. Baya yani. Oy, araba gitti, araba gitti oğlum ya. Gider Lambo gitti oğlum ya. Lambo gitti abi ya. Lambo gitti abi ya. Ah be Lambo. Ah be Lambocuk. Nereye gittin be kardeş? Bizi bırakmasaydın be. Lambo. Güzeldi ya. Oo, güzel para denk geldi. Yok abi, hakkını yemiyorum. Çark süper. Bu çarkı ben seviyorum. <coughs> Güzel paralara denk geldik ama. Oo, 125 bin, 100 bin, 175 bin. Mükemmel. Mükemmel bir para. Yalan yok. Süper bir para. Güzel, güzel gidiyor abi. Güzel gidiyor. Yalan yok. <coughs> Abi son 4, son 4, son 4. Güzel bir şey çıkar umarım. Son 4 abi, son 4. Son 4 diyoruz oğlum. Güzel bir şey çıkar. Kurban oldum ya. Yoluna kurban olayım ya. Güzel bir şey çıkar ya. Abi o araba hep bana denk geliyor. Yemin ederim şimdiye kadar çıkarsaydım vallahi bir sürü zengin olurdum ya. Çıkmıyor ki bize. Bize denk gelmiyor ki araba bir türlü. Denk getiremedim ya. Neyse şimdi denk gelmedi, illa ki bir gün denk gelecek o araba bana. Sıkıntı yok baba. Hiç sorun değil. Bir gün sen bana denk geleceksin. Son çarkımızı çeviriyoruz arkadaşlar.
Bu zaten vardı. Bakayım 250 bin saat. Zaten varmış abi. Ne yapacağım onu? Zaten varsın. Bir dakika, burada bir şeyler var mı? Alır mıyız burada bir şeyler? Hiçbir şey yok. Bir sürü aracımız var. Aha, bunu bugün çıkardık biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir düz yola bir sokalım. Bakalım nasıl kaç basıyor bu. Bayağı iyi gidiyorsun abi. Bayağı sevdim seni. Vallahi iyi gidiyor. Araba güzel arkadaşlar bu arada. Bayağı güzel gidiyor bence. Allah! Oğlum ne oluyor? Neyse sonradan bu arabaları süreriz abi. Bu arabaları sürerek videosunu direksiyonla süreceğiz arkadaşlar bunları. Videosunu çıkartırız, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, çark videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar daha çok fazla like. Bakayım kaç para olmuş bu arada. 20 milyon paramız olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz burada. Bayağı mükemmel abi. Ben seviyorum bu hayatı ya. Para para aksın geceler. <laughs>